Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Wither çağırıyoruz. Şimdi açılsın. Açılmasını bekliyoruz. Evet. Şimdi Wither için ruh kumu. Ruh. Tamam. Wither bu çağrılıyor ve kuru kafa lazım bize. Nerede? Ha, şurada. Wither, Wither, Wither. İskelet kafası. Kaç tane Wither çağır? Çağırıyorum. Çok, çok korkunç nedense. Acaba bir yerleri yok edecek mi? Oo. Şey yok etme ihtimali var. Şey yapacağım. Daha o üç. Hepsini teker teker ekliyor. Nasıl, neden olmadı ya? Ya of. Nasıl gerekiyordu? Neden olmuyor ya? Neyse başka bir şey yapalım. Ne yapsak? Ne yapsak? O zaman yapı kapışması yapalım. O zaman şey yapalım, yapı kapışması. Direkt bir tane köylü koyalım. O da benim yapımı değerlendirsin. Yapalım zengin evi. Ya da direkt yapı kapışması için duvarları falan hazırlayalım. Ya da yok ya, yapı kapışması yapmayacağım. Ee, ne yapsak? Nedir çağırmayı beklemek olmadı. O zaman başka bir şey yapacağız. Aa, yapı kapışması yapalım hadi ya. Bedrock. Çok küçük bir tane yapı kapışması yapacağız zaten. Birisini daha çağıracağım. O buraya niye yerleşiyor bu ya? Kap. Acaba bu şey ikili mi çağırıyor ya? Hatırlamıyorum. Tamam ya, zaten yerleştireceğiz çoğu.
Petra. İnşallah gelir ya, dur. O, o gelince videoyu duraklattırmam lazım. Hop. Güzel. Yapalım. Videoyu beğenirseniz başka büyük bölümler çekeceğim. Şimdi güvenli yapmamız lazım. Güvenli ve zengin evi yapmamız lazım. Şimdi olmadı bak. Bak bir tane var. Elma, zümrüt, elmas, altın. Bunlarla yaparız şimdi biz. Ama şimdi gündüz yapmam lazım ayarlardan. Yapamam ki şu yoldan sonra. Ya git şuraya, ne oldu ya? Dur o zaman yatakta gündüz havası bekleyeyim. Tamam, şimdi gündüz oldu. Kaldı evime. Şimdi iki iki bu yapacağız. İnşallah geçmez. bir iki bir iki bir iki. Ve köylü bunu değerlendirecek. Hadi ya şans on beş. Ne ya? Reklam değil. Ne oluyor ya? Of. Ya ya sabır. Neyse tamam. Of of of. Şimdi canlı yayın için videoyu beğenmeyi unutmayın. Zaten canlı yayın elli abone geliyor. Hemen koy koy koy. Ben hep şey çekeceğim. Cumartesi, pazar, tatil günleri falan çekeceğim. Ya da tek cumartesi, pazar falan çekeceğim. Cumartesi, pazar sadece. Ee, Bir, iki, üç, dört. Ha, şuradan getirelim zümrüt. Kahya demir. Burada dört blok olursa kapıyı koyacağım da. dört değil beş blok biliyorum. Bir, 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 iki, üç. üç olsun tamam böyle iyi. Elmas. Tak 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 yerleştiriyoruz. Tak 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 tak. İki blok yeter. Allah. Şimdi altı. Keşke hileli. Keşke hileli balta var ya bir tane. İbrahim T R falan kullanıyor. Yapıyorsun tak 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 diye yapıyor. Ben de hileli kullanmak istiyorum da yani mod yüklemek lazım onun için. Reklam atlayalım hemen. beş, dört, o dokuz dakika, dokuz, iki, üç, dört, dokuz dakika altı saniye değil şu an. Of, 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 of. Buka, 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 buka. Tak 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 tak. Kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım.
Tam bunu yere bastırdım. Hemen tesisat yaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. Aşkım çok pardon. Don don düştüm balkondan da da çok iyi bu pon pon la Tofaş Duvar S Lix Esmeri çok severiz. Ve bu beni Tofaş Duvar S kibar Baba harbi çok kibar. Bana laf at. He he. Tamam, getiremiyoruz maalesef. Ee, ben koydum. Kaç dakika olmuş? on dakika. Hemen hemen beş dakika. beş dakika koymam lazım. O beş dakikadan fazla yapınca error veriyor. Diğer video on altı dakikaydı. Ya nerede bir benim şey ya. Şıtırdı beni iki saat. Tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var? Ee, bulutlardayım. Lakabım babam Müslüm Gürses. Oh, aslında kılıç falan yapacaktım da yok. Yapı yetişmez. Kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Kapıda kim var? Bulutlardayım. Lakabım babam Müslüm Gürses. Oh. Tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Kim var? Bulutlardayım. Bu iki dakika olacak ya. Tak kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var? Ee, bulutlardayım. Lakabım babam Müslüm. Reklam değildir. Sen artık reklam değil, reklam değil, reklam. Bu ne oğlum ya? Bu reklam olmaz ki zaten. Ya hasbinallah. Ya Allah Allah.
Benim yavaştan videoyu bitirmem lazım ama dur. Daha üç dakika daha var. Yani üç dakika yirmi saniye falan. Kapıda açayım. Şu anda toplardayım. Tak tak kapıda açayım. Ya yağmur yağıyor. Ardayım lan yağmur. Yağmur sesi gelmemesi değişik değil mi ya? Of diye ses çıkarırdı. Hayır, elli altı olmuş, on üç olacak. Tamam, hiç içiyle falan uğraşmayacağım. Demir kapıyı koyacağım. Hasan lüks ev. Bloklara bu yetişir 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 belki. Hadi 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 hadi. O sırada videoda değilim. Şak bir videodayım da neyse. Ee, kapı dur vardı az önce orada. Kapı. Demir kapı şalter ya da basınç plakasıyla açılır. Ama bu çok da Minecraft olduğu için açılamıyor. Yine bak. Evim nasıl arkadaşlar? Cam eklemedim ama onu sonraki bölümde falan ekleriz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.